Erkek olmak mı daha zor sizce veya kadın olmak mı?
Bence erkek olmak daha zor. Çünkü kadınlar hiç fark etmesek de zihin olarak da çok güçlü insanlarız ve kendimizi hani fiziksel olarak çok rahat geliştirebiliriz. Bir altı ayda bir fizik yaparsınız, kasınızı geliştirirsiniz, güçlenirsiniz. Ama beynen güçlenmek yıllarınızı alır. Biz doğuştan şanslıyız aslında.
Erkek olmak mı daha zor sizce, kadın olmak mı daha zor?
Türkiye'de kadın olmak daha zor bence.
Türkiye'de kadın olmak daha zor. Neden? Yani üçüncü sayfa haberlerine baktığımızda daha zor.
Kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı daha zor sizce?
Kadın olmak daha zor. Neden? E benim gibi bir kocası olursa bir kadının Allah yardımcısı olsun.
Erkeğin yükümlülüğü daha çok tabii. Sonuçta belli bir noktaya geliyorsunuz, evleniyorsunuz. Evlendikten sonra çoluk çocuk derken bütün yük erkeğe bindiği için. Ama şu an kadın daha özgür maalesef Türkiye'de. Kadınlar daha özgür. <laughs> Devlet buna bayağı bir musamma gösterildi her açıdan. Görüyoruz Türkiye'de hemen hemen bir yılda benim şeyime göre, okuduğuma göre yüz elli bin insan boşanmış. Burada bir boşluk var. Aslında bunu da çok iyi devletimizin araştırması lazım.
Kadın bence. Neden? Çünkü daha özgür yaşamıyorsun. Özgürlük dışında öyle.
Erkek olmak mı daha zor, kadın olmak mı zor sizce?
Yani zor soru şimdi. <laughs> Bu da e, kadınların bu kendini bilmiyorum. E, daha böyle bir ispat çabası var gibi geliyor. Hani imaj olarak, böyle bir şekil olarak ne bileyim. Ee, erkek olarak ben kesinlikle kadınların yaptığı çoğu şeyle uğraşamazdım, onu söyleyeyim. Özellikle öz bakım bilmem ne falan filan. Genel olarak öyle gibi geliyor. Kadın olmak daha zor geliyor. Ben erkek olarak çok rahatım şahsen.
Kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı daha zor?
Kesinlikle kadın olmak daha zor. Yani her şey ayrı sıkıntı. Hani insanların bakış açıları, Türkiye'de yaşadığımız için toplumsal bakış açısı falan o her yönde daha zor.
Kadınların çok tecavüze ve daha çok e, sokaklardaki gayrimeşru işleri koşturduğu için maalesef bu devirde kadın olmak daha zordur.
İkisinin de kendine göre zorlukları vardır bence.
Ya biz tek bir işte çalışıyoruz. Kadının çalışma alanı evle sınırlı değil sadece. Çok daha zor, gerçekten zor.
Erkek olmak zor.
Neden peki?
Neden peki? Çeneden. Hani meşhur kadınlarımızın çenesinden erkek olmak çok zor. Sadece bu yüzden.
Kadın olmak mı zor, erkek olmak mı zor? Hangisi daha zor?
Evini, evin her zaman eşeği erkektir. Eşek çalışır, at yer.